Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir uçak çal oyununu oynuyoruz ama birazcık kötü başladık oyuna. Of. Allah'ım yarabbim ya. Tövbe tövbe. Tövbe estağfurullah. Neyse arkadaşlar. Bir şey yok. Paramız var, yine alırız. Sonra bir tatacaktım. Aa, bir tatabilirim. Attım. <clears throat> Böyle bir uçaklarım kaldı. Bana Beluga uçağı istiyor. Az önceki o arkadaşın çaldığı. Arkadaşlar. yirmi beş binim mi var, milyarım var? Bir dakika. Binim var, evet. Ben en son milyonlardaydım. Yok arkadaşlar, milyardayım. Ben pardon arkadaşlar, pardon. Kusuruma bakmayın. Günlük ödüllerimizi alamıyorum. yedi saat sonra veriyorum. Şu iki tane ödülümüzü alalım. Gece uçuşu gece daha sonra bir dakika otuz saniye kaldı. Arkadaşlar videoyu burada durduruyorum. Bir abone olup like atmayı unutmayın. Shorts videolarımız var. Onlara bakmayı unutmayın. Sizden tek ricam beğeni ve takip. Arkadaşlar sessizce alalım şunu. İhtiyacım yok şu anda ama. Arada kasıyor. Böyle ekran. Sıkıntı değil arkadaşlar. O şey yapmayın. Ha, milyonluk uçaklar lazım şu anda ama gelmiyorlar ki. Şu paralarımızı toplayalım. Sesi iyi ya.
Evet. Saniye. Aldık. Gece olduğu için görmemiş salaklar. <laughs> Bizim yerimizin açık olduğunu. Arkadaşlar bu bölümün devam etmesini istiyorsanız sizden daha yeni bir kanal olduğumuz için en fazla beş like, üç like istiyorum. üç like arkadaşlar. Size farklı farklı içerikler çıkarmaya çalışıyorum. Farklı videolar yapmaya çalışıyorum. Gelişeceğiz, gelişeceğiz. Ah. Kaç saniye var? elli dört. Alabilirim ben de o uçaklardan ama gelmiyorlar. Almayacağım. Kalk, aa bak. Zıplama tuşu kayboluyor ama sıkıntı olmaz. Kullanmayız biz zıplama tuşu. Çok geç vuruyor şu şeyi ya. Gelelim üstümüze. Paralarımızı toplayalım. <clears throat> Bize milyarlık uçaklar lazım. Hadi. Yes! Aldım, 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 aldım. Kilitledim. on milyarlık uçak çaldık arkadaşlar. Çok iyi. Çok iyi. Adam şimdi ağlıyordu. Ga, ga. Şunu satalım, bunu boşa almıştık zaten. Milyarlık uçaklar gelmiyor mu ya? Aa, ama param yetmedi. Bunlar birbirimize vuruyoruz.
Evet. Şu an pahalı bir uçak bekliyorum ama gelmiyor. Bir dakika, benden ne istiyordu? Ha, Beluga. Beluga bekliyoruz arkadaşlar şu anda. Size başka bir araba videosu daha çekeceğim. Garaj. Hmm, iki tane var onun, farklı oyunu var ama ben shorts videosunda göstermiştim. Diğerini atacağım çek videosunu. Bu video bu akşam yayınlanacak. Bir gelmedi ya uçak. Bir milyarlık. O çok az milyar. Bak şu adamdan çalabiliriz. Şu dört nokta doksan sekiz trilyonlu. Ay şu arkadakini alacağım. Aa, trilyonlukmuş. Alamıyoruz. Aha Beluga geliyor. Benim yerim açık ama şu an oraya kimse gitmiyor. Ben şunu alayım. Aldım. Üstümüze ışınlanalım. Beluga uçağı gelmedi mi? Heh, geliyor tamam. Korktum ya. Başka biri aldı diye. Rebirth atabiliriz. Rebirth atıyoruz. Bugün full rebirth atma günü arkadaşlar. Oo, aşağıya da yer. Çok güzel. Çok güzel bir şey bu. Oraya gizli pahalı uçaklarımızı koyarız. Aha o uçak. Hayır o uçak benim. Hadi kanka. on milyarlık alayım ben şunu. Bir üstüme ışınlanayım. Uçağımız yolda.
Şu on altı milyona satmak istiyorum. Ucuz çünkü. Bu on milyarlı çok güzel çaldık ya. Şu on milyarlıkları aşağı koyamıyorum. Ne vuruyorsun kanka? Ne vuruyorsun? Ne vuruyorsun kanka? Arkadaşlar bu arada takipçimiz ve like sayımız artarsa e, özel server açacağım. Attığım oyunlarda bazılarını özel serverla birlikte izleyicilerimizle birlikte girebiliriz. Veya arkadaşlarımla birlikte size özel videolar çıkarabiliriz. Abi çıksana abisi. Kardeşim çıksana şuradan. Çocuğa bak ya. Çıksana, reset at, çık şuradan, istemiyorum. Çıksana kardeşim. Çıktım, nerede bu? Çıkmış. İnşallah. Ha, çıkmış çıkmış. Sıkıntı yok. Bugün Rebirth günü arkadaşlar. Yine Rebirth aldım. Şimdi A üç yüz seksen istiyor benden. Bir de kaç para istiyor? Para sıkıntı değil. A üç yüz seksen. Tamam, şu base'i kapatalım. Base'yi kapatalım, gideceğiz. Base. Kapan artık, kapandı. on milyarlık uçak iyi bu arada. Pahalı uçaklarımız gitmiyor. A üç yüz seksen, A üç yüz seksen, A üç yüz seksen. Nasıl bir şey bu? Böyle bir şey. Şunu almayacağım. Ucuz çünkü. Of. dört trilyonluk. Bu B A üç yüz seksen. A üç yüz yirmi, A üç yüz elli, üç yüz yetmiş beş. Şimdi de A üç yüz seksen mi geliyor? Ah be. B yedi yüz A üç yüz seksen yok mu ya? Bu Aga, aga A üç yüz seksen. A üç yüz seksen. Eğer geldiyse arkadaşlar ben görmemiş olabilirim. Ama yok, ortalıkta yok şu anda. A Allah. Mağazaya bakalım. Bugün Robux'la bir şey almayacağım bu sefer. yirmi üç milyar alabilirdim ama almayacağım. Geç kapanıyor kapı ya. Basının kapısı çok geç kapanıyor. Tokat da vurmuyor. A üç yüz seksen. A üç yüz seksen nerede? A üç yüz seksen var mı? üç yüz yirmi. Bu aa, onu o sandım. Lan basım açılmasın, adam içerideyse bir de patlarız ha. A üç yüz seksen yok mu? Bir de kapatmasın bilerek gitmedim. Aa, oo, neden gelmiyor ya? Sinirleniyorum ha. Ulan. Evet arkadaşlar, bir türlü A üç yüz seksen gelmiyor gördüğünüz üzere. iki milyon. Bir dakika, ekran bir şey oldu ha. A üç yüz seksen aldım aldım aldım. Arkadaşlar reset atmadan hızlı bir şekilde böyle gelebilirsiniz. Bu kadar kolay. Re-, bu rebirth'i de attık. Concord rüya asansörü. Rebirth atmayacağım şimdi arkadaşlar. Normal oynayacağım. Oo, çok iyi, buraya gelmiş pahalı uçak. Şimdi rebirth atmayacağım. Normal oynayacağım arkadaşlar. Ee, şimdi on yedi milyarımız var. Azalmış. Şey atıyoruz, bir fazla azalmış.
Şurada bir şey var. Dur. Yokmuş. Özel harekat polisi, polisi gibi. Adam nereye gitti? Sıkıştım sıkıştım sıkıştım. Ben alacağım lan. Benim basemden bir şey almasınlar da. Diğeri de. Lan benim basem açılacak tam yirmi saniye sonra arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geldim şimdi baseme ışınlandım. Basayı hızlıca kapadım. Şimdi arkadaşlar oyuna biri daha geliyor. Size kim gelecek göstereceğim. Önceki videoyu izleyenler iyi bilir kimin geleceğini. <laughs> Aa, çıktı yukarıda arkadaşlar. Bize istek atabilirsiniz. Büyük ihtimalle buraya gelecek. Aa yok, burada doluymuş. Oraya mı geldi? Hop, orada biri var. Hemen gidip çalalım. Oraya gel arkadaşlar. Bunları öylesine çalıyorum. Kuzene götürüyor. Kuzen! Aa kuzen. Kilidi aç, kilidi. Evet arkadaşlar. Şimdi kuzen nerede? Aa, kuzen çıkmış. Oh, olsun, sağlık olsun, bir şey olmaz, sorun değil. Biz kendimiz oynuyoruz zaten. on sekiz dakika olmuş video. Arkadaşlar son bir pahalı bir uçak almak istiyorum. Ha, şunu alayım ya. O takılıyor oyun. Aa, kuzen burada. Aldım, tamam.
Arkadaşlar kuzene bir tane uçak vereyim. Sizin uça sizin için kuzene uçak vereceğim şimdi arkadaşlar. Koşa koşa geliyor. Kuzen gel buraya kuzen. Gelsene, benim yerim burası. <laughs> Salak ya bu çocuk. Şunu açalım arkadaşlar için. Hala on milyarlığı vermem. Dört buçuk al, bir, bir milyonluk bir şey alayım. Acaba bir milyarlığı verelim, verelim kuzene. Arkadaşlar bizim kuzen içeride kalmış uçak çalarken galiba. Durun şunu da alayım da. <laughs> Alamadım olsun. dört yüz elli dört milyarlık. dört yüz elli dört milyarlık. Ah! Bir gelmiyor ya Allah'ım. Çıldıracağım. Şu en son aldığımız gelmiş mi bakalım. Onu alamamıştık. Allah'ım sen bana yardım et. Allah'ım. Arkadaşlar gelmiyor. Gelmiyor arkadaşlar. Kendisi bilir.
Hmm. Evet arkadaşlar. Videoyu kapatacağım. Selim'e verdikten sonra uçağı. Arkadaşlar kuzene vereyim şunu. Arkadaşlar. Bir şey olmaz arkadaşlar.
Kapıyı da sesini kapatayım da.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadardı. Bir sonraki videoda üç like istiyorum. Aboneye gerek yok. Sizden tek ricam bu. Abone olup like atmayı unutmayın. Ya pardon <laughs> olsun. Görüşmek üzere ve bay bay.